Gençler selam. Sıfırında sıfırı matematik kampımızın geldik on altıncı gününe. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Artık iyiden iyiye. Kampın yarısını geriden bırakmışken iyiden iyiye artık böyle matematikteki o denklem muhabbetlerine giriyoruz ki bugün birinci dereceden denklemlerin birinci kısmıyla karşındayım. Artık böyle o çetrefilli yerlere, o yolumuzun böyle hafif rampaya tırmanacağı yerlere giriyoruz. Ama rahat ol, ben yanındayım. Allah'ın izniyle buralarda senle beraber kafa kafaya verip halledeceğiz. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey gönlüncedir diyelim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, hop şöyle özelliği karşımıza aldık. Ne diyormuş bakalım. A ve B birer gerçek sayı ve A sıfıra eşit olmayacak şekilde olmak üzere A X artı B eşittir sıfır şeklindeki eşitliklere biz ne diyeceğiz? Birinci dereceden denklemler, denklemler denir diyeceğiz. Denklem sağlayan x değerlerinin denklemin neyi denir? Kökü denir. Öğretmenim bunu sanki sen bize basit denklemlerde anlattın dedin değil mi? Duyar gibi oluyorum. Evet. Orada bahsetmiştik. Ama burada birkaç tane özel durum var. Birazdan bahsedeceğim. Gel bir ısınalım. Geldik örneğe. üç x artı dokuz eksi x eksi on beş denklemin çözüm kümesini bulunuz. Neydi hocam kural? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Özellikle bilinmeyeni pozitif yapmaya çalışıyorduk. Bu arkadaşı bu tarafa. Bunu bu tarafa atarsam üç x artı x eşit eksi on beş artı dokuz ne diye geldi? Eksi dokuz. dört x eşittir eksi yirmi dört. Hop her tarafı dörde böldük. X buradan ne geldi güzel kardeşlerim? Eksi altı geldi. Niye iki kere boyadık ya? Düzgün boya hocam. Heh. Hemen bir örneği daha. iki x eksi parantezinde eksi x artı beş eşittir x artı yedi denklemin çözüm kümesi nedir? Okey, hemen bulalım. Hop hop bir daha atalım. iki x eksi ile eksinin çarpımı artı x eksi ile artı beşin çarpımı eksi beş eşit x artı yedi. Hop bu buraya, hop bu buraya. Bu taraf üç x olmuştu. Artı x buraya eksi x diye geldi. yedi vardı. Eksi beş buraya ne diye geldi? Artı beş. Topla hocam burayı iki x. Burayı topla on iki. Hop her tarafı ikiye bölersek x kardeşimiz ne gelecek? altı gelecek. Devam. Geldik yeni örneğe. Ne yapacağız? İlk, ilk parantezin içiyle dövüşecektik, hatırla. O zaman benim şu altıyı, canım altıyı içeriye bir dağıtayım. Dağıtırsam eksi altı x artı üç kere altı on sekiz. Bir de orada neyim var? Eksi iki. Şöyle köşeli parantezimi kapattım. Dışında çarpı iki var. Öğretmenim şunu bir karşıya atalım ya. Attık. yüz yirmi üç artı beş. Güzel.
Burası ne etti? yüz yirmi sekiz. İçeriği düzenlersek parantezi küçültelim şöyle. Eksi altı x artı on sekiz eksi ikiden on altı çarpı iki. Şimdi ikiyi içeri dağıtabilirsin. Her tarafı ikiye bölüp daha da sade hale getirebilirsin. Bu daha hoşuma gitti benim. Sil şunları. Eksi altı x artı on altı eşit. yüz yirmi sekizi ikiye böl bakayım. altmış dört. Güzel. At bunu bu tarafa. Şuradan devam edelim. Eksi altı x altmış dört eksi on altı. Eksi altı x zıt işareti çıkar bakalım. altmış dörtten on altı çıktık öğretmenim. kırk sekiz. Her tarafı da eksi altıya bölersek hop cevabımız ne gelecek? Eksi sekiz gelecek. Güzel. Devam ettik. Hocam o ne ya? Hocam kare geldi. Hani hocam öyle şeyler yoktu. Hani, hani birinci dereceden de demek ki kankam onlar bir yerde gidiyor. Bir okuyalım. Denkleminin kökü bir olduğuna göre. Ha, durdum. X yerine ne yaz diyor bana güzel kardeşim? bir. Bir yaz bakalım x yerine bir. Yazdım. Ne oldu parantezler? Şu aşağıya yazıyorum. M eksi iki artı üçten m artı bir oldu bu çarpı. Burası da iki m eksi iki artı birden eksi bir eşittir iki m kare. Peki bunu çarpmayı öğrettik biz sana. İlk bunu dağıtıyorduk. Dağıt bakalım. M ile iki m'yi çarptım iki m kare. M ile eksi biri çarptım eksi m. Şimdi biri dağıtıyorduk. bir ile iki m'yi çarptım iki m. Artı bir ile eksi biri çarptım eksi bir eşittir iki m kare. Hoppa cuppa. Gördün mü ikinci dereceden bilinmeyenler gitti mi? Gitti. Tertemiz oldu. Burası m eksi bir eşittir sıfırdan. biri de karşıya atarsak m kardeşimiz nur topu gibi ki biz onu arıyorduk bir olacak. Hop gel bakalım. Yeni bir özellikle gözlerimizi açacağız. A x artı b eşittir sıfırda. A sıfır B sıfır denklemi neymiş? Tüm tüm reel sayı değerleri için ne olacak? Sağlanır. Yani denklemin çözüm kümesi ne olacak öğretmenim? Reel sayılar olacak. Şöyle R'nin yanına bir de cızık çizelim. Cızık. Ne diyor öğretmenim? Şunu demek istiyorum. Eğer ben ax artı b eşittir sıfırda. Diyelim ki A dediğim arkadaşım, A dediğim arkadaşım sıfır, B dediğim arkadaşım sıfır. E sıfır eşittir sıfır olur. Neden? X'e ben beş de versem, eksi altı da versem, bir de versem yanındaki A sıfır olduğu için çarpım ne olacak? sıfır. E B de sıfır. Sonuçlu iki tarafta birbirine eşit olduğu için tüm reel sayılarda sağlanır olacak ve çözüm kümesi reel sayı olacak. Burası okey. Bir alta geldim. A sıfıra eşit, B sıfıra eşit değil ise denklemi sağlayan hiçbir x gerçek sayı değeri yoktur. Yani denklemin çözüm kümesi nedir hocam? Yanına yazalım. Boş kümedir. Peki teacher örnek ver bakalım. Şimdi ben üç, e, üç x dersem yamulurum. A x artı b eşittir sıfırda. Şimdi şuna sıfır dedim. Okey öğretmenim.
Ona sıfır demedim pardon. Şuna sıfır dedim. Bu gitti. X'li ifade gitti. Şimdi B eşittir sıfır olma durumunda B eşittir sıfır. B ben sıfıra eşit olsun demiyorum ki. Değil mi? Bak kafadan bir kere gitti burası. Bu ne olsun diyoruz biz, eşit olmasın. Yani denklemi şöyle düşün. A x artı B eşittir sıfırda. Bu sıfır, bu üç. E üç eşittir sıfır diye bir doğru olabilme ihtimali var mı bu eşitliğin? Olmadığı için işte çözüm kümesi ne diyoruz burada? Boş küme diyoruz. Yani, yani A x artı B'de hem A sıfır hem de B sıfır ise tüm reel sayılarda benim çözüm kümem var. Ama A sıfır B sıfırdan farklıysa çözüm kümem ne olacak güzel kardeşlerim? Boş küme olacak. Hemen gel bununla ilgili örnek yapalım. Ne diyor? M eksi altı bla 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 eşittir sıfır denklemi her x gerçel sayısı için çağırılır. Hocam. Her x gerçel sayısı için sağlanıyorsa yani tüm reel sayılar. Yani A sıfır B'nin ne olması lazım? sıfır. E burada A dediğimiz x'in katsayısı sıfır. B dediğimiz sabit sayı sıfır. O zaman m eksi altı sıfırdan m ne geldi? altı. N eksi dört sıfırdan n ne geldi? dört. Benden m artı n istenmiş. altı artı dörtten cevabımız ne gelecek? on gelecek. Geldim yeni örneğe. A artı üç bla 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 eşittir sıfır. Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre bu neydi? Bu sefer A sıfıra eşit ama B ne eşit değil? Sıfıra eşit değil. O zaman A artı üç, bak bir de ne sormuş zaten finalde? A artı B toplamı kaç olamaz? Olur düşüneceğiz, olamazı bulacağız. A artı üç sıfırsa, hocam o nasıl bir filozof gibi cümleydi. A ne olacak? Eksi üç. B eksi iki eşit değil sıfırdan B eşit değil iki. O zaman B iki eşit değilse A artı B ne olamaz? üç artı ikiden beş olamaz. Yani ne yaptık? Olur gibi düşündük, olmayanı bulduk. Aristoteles matematiği fısıldayan adam oldu. Gel. Denklemini sağlayan x değeri olmadığına göre çözüm kümem ne yine? Boş küme. O zaman x'in katsayısı sıfıra eşit. Sabit ne olacak? Sıfıra eşit değil olacak. Ama x'in katsayısı sadece bu mu? Şimdi kaçırma. Şuraya dikkat et öğretmenim. Şunu bir içeri dağıtalım. Şunu içeri dağıtma ne oluyor? Onu içeri dağıtayım mı dağıtmayayım mı? Dağıtma. Dağıtma, canımız yanabilir. Gel. A artı üç çarpı x eksi iki x'i bu tarafa attım. Artı iki x altıyı da bu tarafa attım. Artı iki eşittir sıfır. Şimdi dikkat. X var, x var. X parantezinde a artı üç artı iki artı iki eşittir sıfır. Son hali x parantezinde a artı beş artı iki eşittir sıfır. Çözüm kümesi boş küme ise burası ne olacaktı? X'in katsayısı sıfır ki bana da a'yı sormuş zaten. A artı beş sıfırdan a kardeşimizi ne bulacağız canlarım? Eksi beş bulacağız. Güzel. İlk sayfayı bitirdik bile, gel bakalım. Hop, yeni örnekteyiz. Her x reel sayısı için doğruysa, yani a sıfır, b sıfır nerede, hangi denklemde? Ax artı b eşittir sıfırda. Yalnız şurayı bir düzenlememiz lazım. Bir kere şunu, şunu ve şu arkadaşları bu tarafa atalım. Attığım zaman ne oldu? sekiz x var. Artı iki x bu tarafa nasıl geldi? Eksi iki x. Eksi px nasıl geldi? Artı px. Artı ne var orada? dört var. Eksi k vardı. Artı on hocam. Hop hocam. Eksi on diye gelecek. Güzel. Şurayı düzenler ve x parantezini alırsam sekizden iki çıktım altı. X parantezinde altı artı P biraz ekmeğe bastı. Dur düzeltelim. altı artı P artı burası e, eksiye mi döndü? Eksiye döndük. Özür. Eksi K eksi altı eşittir sıfır. Ahan da burası A dediğimiz yer. Burası da B dediğimiz yer. Bunları sıfır eşitleyeceğim. Bunu sıfır eşitlersem P ne gelecek güzel kardeşim? Eksi altı. Bunu sıfır eşitlersem K buradan ne gelecek hocam? Eksi K eksi altı eşittir sıfırdan. K'yı diğer tarafa atarsak K da eksi altı geldi. K artı P'yi sormuş. Cevabımız eksi on iki olacak. Çok güzel. Devam, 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 devam. Oo hocam ne yapıyorduk bunlarda? E, o mu yok ya, hemen abartıyorsun sen de, gel. Hop yediyi dağıt bakalım içeri. yedi x eksi yedi artı altı eşit. ikiyi dağıt bakalım cancağızım. iki x eksi altı. Bir de beşi dağıt bakalım. Artı beş x artı beş. Şurayı düzenlersem yedi x eksi bir eşit. Burası da yedi x eksi altı artı beşten eksi bir. Öğretmenim canım benim canım benim. Sağ taraf sol tarafa eşit çıktığında burada x yerine beni bile koysan, kendini bile koysan iki tarafta birbirine ne olacak? Eşit. Deneyelim. yedi tane M F A eksi bir. E, yedi tane M F A eksi bir. E, sağ taraf sol taraf eşitse çözüm kümesi ne olacak güzel kardeşim? Tüm reel sayılar olacak.
Geldim bir alttakine. Korku yok, panik yok, dağıtıyoruz. Şimdi ilk parantez içine girişmem lazım. Doğru mu? Doğru. Şu dört başta dursun. Şöyle parantez açtım. ikiyi bir dağıtayım öğretmenim. iki x eksi iki artı üçü dağıtıyorum. Artı üç x artı altı. Şöyle kapattım. beşi dağıtalım. yirmi x eksi kırk. Şimdi şurayı bir düzenleyeyim içeri ilk başta. beş x artı dört dışında bir dördüm var. O da eşit yirmi x eksi kırk. Dağıtıyorum dördü içeriye. Hop hop. yirmi x artı on altı yirmi x eksi kırk. Öğrenci şimdi ne yapacak? Tak tak. E diyecek ki on altı eşittir eksi kırk. Soruyorum sana. Matematiksel olarak böyle bir şey mümkün mü? Değil. O zaman çözüm kümem ne olacak? Boş küme olacak. Bir üstteki örnekte nasıldı? İki tarafta birbirine eşit çıkıyorsa tüm reel sayılar dedik. Bir taraf bir taraf eşit çıkmıyorsa boş küme dedik. Hop gel bakalım. Yeni örneğe gel. Çok hoşluk geldi öğretmenim, tamam geldik. Ne, ne olmuş? Denkleminin çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa hemen hatırlatma yapalım. Ax artı b eşittir sıfırda. Yani sonsuz eleman demek reel sayılar. A sıfır, B'nin ne olması lazım? sıfır. Yalnız yukarıdaki denklemi düzenlememiz lazım. Bu arkadaşlar diğer tarafa bir atalım. üç m eksi bir artı iki x eksi sekiz artı nx eşittir sıfır. X'li olanları paranteze alalım. X parantezinde iki artı n artı üç m eksi bir eksi sekiz daha eksi dokuz eşittir sıfır. İşte buradan sonra bu arkadaş sıfır. Bu arkadaş sıfırdan m buradan ne geldi? Eksi iki. üç m eksi dokuz eşittir sıfırdan. M de buradan ne geldi güzel kardeşlerim? üç. Ne sorulmuş bize? M çarpı n sorulmuş. Bu üç. Bu arkadaşımız eksi iki. Çarpar çırparsak cevabımız ne gelecek? Eksi altı gelecek. Haydi gel on altıncı günün son örneğindeyiz. Hadi bakalım bitirdik. Bugün de bitirdik seninle beraber. Üçgenin içinde x iki katını al bir ekle demiş. Eşitliğini sağlayan a değeri nedir diyor. Şimdi bir kere şu dördün iki katını alalım. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. dokuzda bunu çarptım. Buradaki üçgen, o nasıl bir üçgen hocam? Tövbeler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Düzelttim tamam. dokuz kere eksi birden eksi dokuz. Eşit dedim. Şu üçü yerine koyalım. Şu küçük için yapalım. üç kere iki aldı bir daha yedi. Güzel. Şimdi A'ya dikkat et. A'yı bir koyduk. İki tane üçgen var çünkü. İlk sonuç ne oldu? Şunun içine ne yazacağız? Bak şimdi orada. Dikkat, dikkat edeceğin yer şurası. İlk bir koyduk A'yı. iki A artı bir oldu. Bir daha yerine koy. iki çarpı iki A artı bir artı birden dört A iki kere bir iki bir ekledim üç. Tamam. Bunun sonucu da dört A artı üç. Diğeri de yedi idi. Şöyle bir üçgenim var orada da. O da dört A üç yedi daha on. Şimdi bunları bir daha üçgende yerine koyacağım. Şöyle hafif aşağı kayayım. Bunları bir daha üçgende yerine koyarsak eksi dokuzu yerine koyalım. iki çarpı eksi dokuz artı bir. dört A artı onu koyuyoruz. Kaçırma. dört A artı on artı bir. Bak öğrencinin hep böyle cırladığı sorulardan biri. Özellikle şuradaki iki kere koyma muhabbetini bir daha bir söyleyeyim denklemi çözmeden. Ne yaptık? A'yı bir yerine attık. Yerine atarsak burada ne oluyor? iki A artı bir. Onu geldik bir dıştaki üçgenin yerine yazdık. Çünkü iki tane üçgen iç içe. Daha sonra aynı denklemde x yerine iki A artı bir koyduk. Şu ikiyi dağıttık. dört A artı iki idi. Bir de yandan geldi üç. Aman diyeyim buraya dikkat. Şimdi bitiriyorum soruyu. Eksi on sekiz artı bir daha eksi on yedi eşit. sekiz A artı yirmi bir de oradan yirmi bir. yirmi biri bu tarafa at bakalım. Ne diyor? Eksi otuz sekiz eşittir sekiz A'dan. A dediğimiz arkadaş eksi otuz sekiz bölü sekizden o da eksi on dokuz bölüne gelecek. dört gelecek. Böylelikle sıfırında sıfırı matematik kampı on altıncı gün birinci denklemler birin sonuna geldik. Lütfen ama lütfen günü gününe takip edip soru çözmeyi ihmal etme. Sana o yapamazsın dedikleri, o yapamazsın diyen iç sesine inat. Bu matematiği hem sevdireceğim hem de yaptıracağım. Bunu göreceksin. Sen de kendine inanırsan ve dediklerimi hafif kaçamaklar da olsa harfi harfiye de uygulamaya çalışırsan bu iş olacak. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.